Konya, Selçuklu Devleti'nin başkenti. on üçüncü yüzyıldan itibaren ilim, sanat ve kültür şehri. Konya'nın bereketli toprağından hep güzel insanlar yetişti. Ve onların başında Hazreti Mevlana. Mevlana Celaleddin bin iki yüz yedi yılında Belh şehrinde doğdu. bin iki yüz yirmi iki yılında Karaman Larende'ye geldiler. Birkaç yıl sonra Alaeddin Keykubat'ın davetini kabul ederek Konya'ya taşındılar. Babası Bahaeddin Veled vefat edince Selçuklu Sarayı'nın gül bahçesine defnedildi. Zamanla külliye haline gelen Mevlana dergahı işte bu gül bahçesinden yeşerdi. on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç Pazar günü ebedi aleme kanat açan Mevlana, babasının başucuna şimdiki türbesinin bulunduğu yere defnedildi. Ömrümün özeti şu üç sözdür. Hamdım, piştim, yandım. bin iki yüz yetmiş dört yılında Mimar Tebrizli Bedrettin'e yaptırılan ve fil ayağı tabir edilen dört kalın sütun üzerine oturan Kubbe-i Hadra, Yeşil Kubbe, yirmi beş metre yüksekliğindedir. Zaman içinde türbe etrafında genişleyen dergah, sürekli yapılan ilavelerle bugünkü halini almıştır. Mevlevi dergahı ve türbe, bin dokuz yüz yirmi altı yılında Konya Asar-ı Atika Müzesi'ne dönüştürüldü. bin dokuz yüz elli dört yılında da yeniden düzenlenerek Mevlana Müzesi adını aldı. Müzeye Cümle Kapısı ya da Dervişan Kapısı'ndan girilir.
Diğer kapılar Küstahan Kapısı, Çelebiyan Kapısı ve Hamüşan Kapısı adlarıyla anılmaktadır. Dervişan Kapısı'ndan girdikten sonra sağ tarafta dört, sol tarafta ise on dört hücre yani derviş odası bulunur. Bugünkü odalar Padişah üçüncü Murat tarafından yaptırılmıştır. Bu odalardan biri Postnişin Hücresi, diğeri Mesnevihan Hücresi olarak orijinal eşyalarıyla sergilenmektedir.
الملك ممن تشاء.
Diğer hücrelerde ise tarihi Türk halıları ve Türk kumaşlarının sergilendiği bölümler yer alır. Yavuz Sultan Selim'in yaptırdığı şadırvan bahçeye serinlik verir. İnsana huzur veren şırıltılarıyla zarif bir selsebil de bahçededir. Mevlevi adaylarının binbir günlük çile süresi içerisinde en çok eğitim gördükleri yer olması sebebiyle matbaha insanın pişirildiği yer deniliyor. Burası aynı zamanda yemek pişirilen ve yenen bir mekan. Küçük bir bölümde saka postu serili bir seki mevcut. Mevleviliğe girmek isteyen aday adayı üç gün boyunca dizleri üzerinde burada oturur ve olup bitenleri gözden geçirir. Üç gün sonunda ayakkabılar burunları içeri doğru olacak şekilde konulurdu. Ayakkabıların burnunu kapıya çevirirse bu dergaha kabul edilmedin demektir.
İkinci kısım ahşap döşemelidir. Canlar burada sema eğitimi alırlar. Bu eğitim sema talim çivisiyle başlar. Sol ayağın baş parmağı arasına yerleştirilen çivi etrafından dönme talimlerine başlanır. Ayak yara olmasın ve kolay dönsün diye tuz dökülür. Dönüşlerde sağ el yukarı, sol el aşağı dönüktür. Bu duruş, biz bir vasıtayız, Allah'tan alır, kula naklederiz anlamındadır. Dervişin sikkesi mezar taşı, tennuresi kefen, hırkası ise mezarına işaret eder.
المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله.
Bu odada Kur'an okunduğundan hücre-i tilavet denirmiş. Halen hat dairesi olarak kullanılmakta ve hat sanatından muhteşem örnekler sergilenmektedir. Tilavet odasının doğu duvarında adeta bir kitap kapağını andıran gümüş kapı karşılar bizi. Gümüş kapıdan geçince Huzur-ı Pir denilen türbe salonuna ulaşırız. Türbeyi örten üç kubbeden biri yeşil kubbe, diğer ikisi Mevlana'nın yakınları ve Mevlevi büyüklerinin mezarlarının bulunduğu kutupların kubbeleri anlamına gelen Kubabül Aktab'dır. Bu bölümde toplam otuz bir kabir vardır. Mevlana'nın mermer sandukası, salondan gümüş kafesle ayrılan gümüş eşikli bir yükselti üzerindedir. Üzeri Kur'an ayetlerinin muhteşem bir hatla işlendiği, altın sırmalı, deri üzerine siyah atlas kaplı bir örtüyle örtülmüştür. Yanında babası Bahaeddin Veled ve oğlu Sultan Veled yatmaktadır.
Horasan erlerinin sandukaları da müzenin dikkat çeken unsurlarıdır. Horasan erleri, Belh şehrinden Mevlana'nın ailesiyle birlikte gelen erenlerdir. Horasan erlerinin kabirlerinin ayak ucunda, üzeri horoz figürlü bakır nisan tası yer alır. Mevlevilerde mübarek kabul edilen nisan yağmurları başladığında, büyük kazanlara bolca toplanır, üzerine dualar okunur, Çelebi evlerine, eşrafa dağıtılırdı. Semahanedeki vitrinlerde Mesnevi'nin en eski yazma nüshaları, Tezhipli Divanı Kebir gibi pek çok değerli yazma eser, Mevlana, Şems ve Sultan Veled'e ait giyim eşyaları, tesbihler, Mevlevi müziğinde kullanılan müzik aletleri gibi Mevlevi kültürünü tanıtan eşyalar yer alır. Semahanenin yanındaki mescit bölümünde ise Sakalı Şerif, Mevlana'nın seccadesi, bazı dergah eşyaları, değerli kilim ve seccade örnekleri ve yine çok değerli yazma eserler sergilenmektedir. Yüzyıllardır devam eden bir çağrıdır bu. Konya bizi çağırıyor. Mevlana bizi çağırıyor. Yaradan'a teslim olmaya, huzura, aşka çağırıyor. Gel, gel, her ne olursan ol yine gel. İster kafir, ister mecusi, ister putperest olsan da yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Yüz kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel.